Ahmet. Ahmet önünü boşalttı. Nurtekin'e çok güzel pas. Nurtekin vuruyor ve 2 oluyor. Cihan çok güzel çıkardı Ahmet'e. Ahmet'in vuruşu gol. Bir kez daha Özgür aldı. İyi bir pas çıkardı. Offside yok. Ali Rıza gidiyor. Ali Rıza gidiyor. Ali Rıza vuruyor ve gol!
Rüyalar beldesi, aşıklar şehri, şairlere ilham, şiirlere kafiye olan Körfez'in incisi, İzmir'in parlayan yıldızı Karşıyaka. Demokrasinin beşiği, çağdaşlığın batıya açılan kapısı Karşıyaka. Ay batıp gün doğduğunda sevgililerine şiir yazdıran büyülü kent. Karşıyaka ve Karşıyaka Spor Kulübü birbiriyle böylesine iç içe geçmiş, özdeşleşmiştir ki bir örneği yoktur dünya üzerinde. Karşıyaka'yı anlatmak, Karşıyaka'yı yaşamakla mümkündür ancak. Yeşil düşünce kırmızıya, büyür büyüsü düşlerin. Konaktan bakınca sadece karşısı görünür. Peki ya çarşısı, ya sahili? Karşıyaka bir formayı günlük kıyafete dönüştüren insanların öyküsünde saklıdır. Ne Fenerbahçe, ne Galatasaray, ne Beşiktaş. Sadece kafsinkaf yaşar orada. Yaşadığı gibi büyür de. Nesillerden nesillere anlatılan yığınla hikayenin içinde sayısız kahramanlar barındırır geçmişinde. Gode Cengizler, Gazcı Erollar, O Gün Altı Parmaklar, Yüksel Bökeler, Ahmet Tunalar, Erol Başlar ve adları sayfalara sığmayacak yüzlerce efsane isim. Futbol Avrupa'sından Asya'sına, Afrika'sından Amerika'sına ve Avustralya'sına kadar 5 kıtada yaşayan milyarlarca insanın sevdası. Futbol meşin bir yuvarlak değil sadece. Heyecanı, sevinci, üzüncü, düşü, gülüşü de içeren ayrı bir dünya. Ayrı ırklar, ayrı diller, ayrı dinler bir meşin yuvarlak sevdası ardında bütünleşerek çıkıyor karşımıza. İzmir'de başlayan, İstanbul'da gelişen, Ankara'da boy gösteren ve Anadolu'nun tüm kentlerine yayılan futbol, çocukluk çağında başlayıp ilk gençlik yıllarında ilk sevdası, ilk aşkı oluyor insanların.
1908 yılı Meşrutiyet İnkılabı. İttihat-ı Terakki Fırkası'nın hürriyeti ilan ettiği yıl. Gençlerin dilinden düşmeyen "Yaşasın Hürriyet" sloganı ve heyecan dolu günler. Gençler hürriyet nidaları atıyor. Ancak futbol Türk olmayanların tekelinde. İzmir'de de Rumlar, İngilizler birçok spor kulübü kurmuş. Panionios, Apollon bunların başlıcaları. O tarihlerde yürekleri futbol aşkıyla tutuşan Karşıyakalı 6 genç aralarında ortak para toplayarak bir top alır ve Osman Paşa Camii'nin yanındaki arsada futbol oynamaya başlarlar. Bu arsa şimdiki çocuk yuvasının bulunduğu köşkle bir tarafı Alaybey'de, diğer tarafı Karşıyaka'da olan geniş bir bahçedir. Sahibi de Omiros adında Rus asıllı ve eşi İngiliz olan Karşıyakalı bir ailedir. Karşıyakalı bu 6 genç o günlerde ilk kez bu arsada bir topluluk kurmaya karar verir. Başta Kadızade Zühtü Işıl. Işıl, Karşıyaka Kulübü'nde Cumhuriyet'in ilanından sonra yıllarca başkanlık da yapmıştır. Aynı zamanda kulübün bir numaralı üyesidir. Abisi Kadızade Reşit, Teyzezade Süreyya İplikçi, Refik Civelek, Osman Nuri ve Örnekköylü Hüsnü. İçlerindeki milli heyecan ve direniş bir yangın gibi ateş almıştır. Hafif yağmurlu bir günde bir zeytin ağacının altında Karşıyaka Spor Kulübü'nü kurmaya karar verirler. İlerleyen günlerde semtten çığ gibi gençlik katılır onlara. Önce İttihat-ı Terakki Fırkası'na, sonra da valiliğe müracaat ederler. Kısa bir süre sonra hukuk müşavirliği kanalıyla Karşıyaka Mumarese-i Bedeniye Kulübü adı altında Kafsinkaf efsanesi doğmuş olur. Kulübün renkleri yeşil ve kırmızıdır. Yeşil İslamiyet'i, kırmızıysa milliyetçiliği temsil eder. Karşıyaka Kulübü'nün bir numaralı üyesi ve kurucusu Kadızade Zühtü Işıl, Birinci Dünya Savaşı ve Milli Mücadele döneminde toplam 8 yıl Türk ulusunun bağımsızlığı için bir cepheden diğerine mücadele verir. Hatta esir bile düşer. O ve arkadaşları İzmir tarihi açısından son derece önemli bir süreci başlatıp futbol yoluyla gençlik örgütlenmelerini tırmandıran azınlıklara karşı milli bir tepkiyi dile getirmişlerdir. Kaptan Raşit Kadızade, Suat Karşıyaka, Refik Civelek, Kaleci Salih, Çakır Kemal, Örnekköylü Hüseyin, İtalyan Henri Barter, Kemal Paşalı Sarı Ali, Muharrem Hüsamettin ve Zühtü Işıl, Yeşil Kırmızılıların tarihteki ilk takımını oluşturan 11'idir. Karşıyaka'nın ilk futbolcuları Rum ve Ermeni takımlarıyla yaptıkları maçlarda aynı zamanda ulusal direnişin de simgesi olarak ölümüne bir mücadele ortaya koyarlar. 1912'lerden 1922'li yıllara, yani İzmir'in kurtuluşunun gerçekleştiği 9 Eylül'e kadar hem spor hem de savaş alanında mücadele verir Karşıyakalılar. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki kez ziyaret ettiği, emriyle armasına Ay Yıldız